Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yemek testi oynuyoruz. Arkadaşlar maalesef size e, ekran göstermeyeceğim. Size sadece soruları okuyup cevaplarını göstereceğim. Maalesef ezan okundu ve bu yüzden şarkıyı verdim. Şimdi yemek testine başlıyoruz. Evet, hemen klasik bir yemek sorusu test. Yemek sorusu. En sevdiğin yemek. Şimdi, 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 şimdi. Adana kebabı çok severim. O yüzden çiğ köfte, Adana kebap diyorum, özür dilerim. Çiğ köfteyi çok severim. O yüzden çiğ köfteyle başlıyoruz. Çiğ köfteyi dedik. Hop. Çiğ köfte dedik. Hemen ikinci soru. En sevmediğim yemek. Arkadaşlar ben şimdi çoğu tür yemeği severim. Ben buna ne diyeceğimi bilemedim. Şimdi ne desem? En sevmediğim yemek. Allah Allah ya. Ben bu soruyu açlıyorum arkadaşlar çünkü çok sevmediğim yemek yok. Hemen aşağı doğru iniyoruz. Hop, üçüncü soru. Pizzayı mı daha çok seversin, hamburgeri mi? Şimdi hamburgeri daha çok severim ama pizzayı daha çok yerim. Ben pizza diyorum. Evet, pizza dedik, aşağı iniyoruz. Evet, diyor ki pizzayı hangi markadan yersin diyor. Domino's. Herkes bilir bunu. Herkes bilir bunu. Domino's. Bu arada gerçekten çok özür diliyorum. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun için sizden çok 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 özür diliyorum. Devam edelim. <clears throat> Beşinci soruda kaldık galiba. Ne diyor soruda? Evet, e, soru şunu diyor arkadaşlar. Etobur musun? Otobur musun? Otoburdu değil mi o? Galiba ismini unuttum. Ya Etobur, Etobur'du da. Öbürünün ismini unuttum. Otobur'du galiba. Otobur, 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 otobur. <laughs> İşte unuttum. Otobur değilim arkadaşlar. Genellikle et yemeklerini daha çok sevdiğim için etobur diyoruz. Evet, etobur dedik.
Anne yemeklerini mi daha çok seversin yani el yemek yani el yapımı yani e, börek tarzı yemekleri mi yoksa hazır yemekleri mi? Yani şimdi bildiğin Türk kafası diyeceğim. Türk mutfağından yola çıkacağım. O yüzden el yapımı diyorum. Hemen devam edelim. Evet, soruda şunu diyor. Anladık, hamburgeri sevmiyorsun. Ancak hamburgeri sevme, sevmiyorsun. Ancak hamburgeri hiç mi sevmiyorsun yoksa domi, şey pizzayı mı daha çok seviyorsun? Tabii ki de az önce de e, Domino's şey, Domino's diyorum. Şey sorusunda da cevapladığım gibi tabii ki de daha pizzayı daha çok seviyorum diyorum. Evet, hemen devam ediyoruz. <laughs> Hadi coşmayalım, devam edelim. Kaçıncı soruda kalmıştık? Tam soruları saymıyorum. Galiba yedinci, yedi ya da sekiz, dokuzuncu sorularda falanız. Hemen devam ediyoruz. İçeceklerden hangisini çok seversin? Şıkları söylüyorum. Az önce öbürkülerinde bazılarında şıklar vardı. Şıklar şu: meyve suyu, Coca-Cola, Fanta, kahve, çay, oralet. Tabii ki de Fanta. Yani meyve suyunu da çok severim ama meyve suyunun neyli olduğuna bağlı. O yüzden ben devam ediyoruz. Ne dedim ben az önce? Ben az önce ne dedim ya? Şıklardan, ha bir dakika, şıklardan neler vardı? Şıklara bakalım. Ha, evet, ben Fanta dedim. Fanta'yla, Fanta dedim, Fanta'yla devam ediyoruz. Umarım sesim geliyordur arkadaşlar. Biraz sessiz konuşuyorum gibi geldi bana. Evet. Şimdiki sorumuzda diyor ki, son soru. Son olarak sen ödev yaparken, yani bir şeyler çalışırken yemek yemeyi mi daha çok seversin? Normal oturarak mı daha çok yersin? Ha, daha çok yer, yermişsin, özür dilerim. Daha çok hangisinde daha çok yersin? A. Bir işle uğraşırken. B. Ailecek yemek yerken. C. Lokantada yerken. Tabii ki de ailecek oturarken ya da işte evet, doğru cevap. Ben e, bir lokantada yemeği daha çok severim. Lokanta diyoruz. Bakın basıyorum, basıyorum. Bastım. Evet, lokanta diyoruz. Evet. Şimdi diyor, sen et yemeği ve damak tadını nasıl olduğunu pek bilmeyen birisin. Ancak et, et yemeklerini çok seviyorsun. El yapımı yemeklerden hoşlanıyorsun. Demek ki annen iyi yemek yapıyormuş.
Ne kadar değişik bir soru çıktı. Değişik, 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 değişik soru çıktı. <clears throat> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu video da bitti. Görüşürüz.